Ailece denize geldik yüzmeye. Ay bak ne yok, ne var burada? Burası Manavgat Sorgun. Karetta karettalar buralara yumurtlamış ve yumurtaların olduğu yerler böyle çevrilmiş. Şimdi tek tek herkesi video çekeceğim. İnşallah telefonumu denize düşürmem. Geldim, şimdi dışarıda oynuyorlar. Bak şimdi ablam poz verecek. Sude de poz verecek bakın.
Alya, Yasemin'e el salla. Video kayıtta. Ayaklarımızı yapalım. Bay bay yap. Bay bay.
Hele birden aylardan Temmuz ise bir başka sahilde insanlar sımsıcak kol kola coşmamak elde mi böyle bir akşamda akşamda aşık oldum.
<laughs>
Sevgiler ve saygılar.
Çıkı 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 çıkı. Sude'nin güzelliği maşallah. Maşallah.
Gözümü açamıyorum. Tabii Yasemin güneş gözlüğü olduğu için rahatlıkla açabiliyor. Az önce de e, sarmiçi yemiştim.
<laughs> Evden çıkmadan önce sarma yedik. Şimdi Sude ile aileyi çekmeye gideceğim. Bak şuna bak. Şu asalete maşallah, şu güzelliğe.
Hadi yap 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 yap. Anne demedi bak. Çekiyor teyze.
Çok güzelsin.
Ya. Biraz Yusuf geliyor.
Teyzeciğim çok güzel yüzüyorsun.
Ben geliyorum. Gel buraya. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Behlül atlayışı yapacağım. Hazır mısın? Arkadaşlar şimdi atlıyorum.
Bihter altı. Nasıl oldu bu?
Yüzüm açıldı.
Gözüm...
Ya oldu mu?
Ya denizde. Allah. Abla korkuttun beni ya.
Tahta o tahta parçası.
Hadi gel gidelim.
Denize tahta parçası atılır mı?
Ama şimdi bana o kadar zor bir görev verdi ki ben hem telefonu tutup hem nasıl yürüyebilirim hem nasıl seni çekebilirim. Allah. Teyze Taylan, al telefonu. Aşkım. Aşkım.
Saklanalım. Annen alırsın.
Alırım.
Kırmızı beni.
Evet. Dilin acıyor mu?
Bunu düzeltir misin anneanne?
Yok, rüzgardan yapıyor aşkım, öyle kalsın. Bak güneş gelmiyor. Olur mu?
Ama öyle olmaz.
Aileciğim yanıma oturabilirsin. Yoksa bak bu böyle düşebilir. Otur yanıma.
Hayırım değil mi?
Evet. Sıkıldın mı yüzmekten?
Evet.
Babanın adı ne?
Gel gel.
Senin adın ne kızım?
Anne.
Soyadın ne? Ayla sen kaç yaşındasın? İki mi?
Demiyorum ama.
Neyi kapatayım teyzeciğim, anlayamadım.
Ben kapatalım.
Ama onu kapatırsak başımıza güneş geliyor.
Ama tamam.
Bu bize gölge yapıyor tatlım.
Ama ben onu istemiyorum.
Ama bak anneanne gölgesinde oturuyor. Anneanneye bak.
O zaman başım yanıyor.
Evet. Bak kim geldi.
Ben evet yeter.
Ali Usta bak ne getirdim. Oyuncaklarını getirdim. Nereye dökmemi istersin?
Buraya.
Buraya. Gölgeye gel gölgeye. Vay be.
Sizi buraya oyun oynayın diye getirdim. Oynamazsanız eve gideceksiniz. Sen.
Ölüyorum.
iki yüz metre yüzdün şiştin.
Sandım ben artık. Bir duble daha istiyorsan.
<laughs> Hadi atsana.
<laughs> Denizden toplamış.
Kuzu kuzu gelmiyor. İkna edemedik.
Yapıyor. Babam ne yapıyor? Ye ye ye. Afiyet. <laughs> Ben de kameramanım. Ablam görevlendirdi. Çekmezsen beni mahveder. Karpuz en sevdiğim meyve.
Benim denize kurtar.
Sen de sıra. Hadi koş. Annem. Sen niye hiç yüzmüyorsun? Babam anneme diyor ki deniz ateş ateş gel. Annem siz hiçbir şey yapamıyor. Aşka bakın be. Yalnız bile yüzemiyor adam. Nasip olur mu be? <laughs> Yarış yapacaklarmış ama ne yarışı olduğunu <laughs> anlamadım. Yeter, yeter. Ya yapabildik mi? Harika yaptınız. Vay be, nasıl akrobatik hareketler. Harika. Baba, senden de bir hareket bekliyoruz.
Ben yaptım ya böyle.
Tekrar yap. Aa, harika harika. Oldu mu? Kız yardım edin. Oldu sandım. Harikasın be. Harika. Müthişsin.